Taktik Ver'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mücahit. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'a başladım. Umarım beni seversiniz arkadaşlar. Çünkü Minecraft'ım kasıyordu. Yani oynayamıyordum Minecraft. Şu anda gördüğünüz gibi 29-30 FPS alıyorum yani sabit. Arkadaşlar Minecraft seri olarak halinde çekeceğim. Yani bu video şey değil, Minecraft tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Orada kırdık. Arkadaşlar bunu seri olarak çekeceğim. Beni beğenirseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin ve like atarak belirtin arkadaşlar. Beni cidden ama bak cidden beğenirseniz devamını baya baya çekerim böyle. Sizin istediklerinizi yaparım arkadaşlar. Survival falan oynarız. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ufaktan kasmalar olabiliyor. Çünkü şeyden dolayı. Neden dolayı diyeyim. Benim bilgisayardan dolayı arkadaşlar. Minecraft'ı bundan sonra full Minecraft gelecek kanala. Onu da söyleyeyim. Yani demeyin sonra niye şey geliyor falan filan diye arkadaşlar. Neyse bu videomda görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.